Merhaba arkadaşlar. Şimdi Turex'in durumuna gelelim. Turex'in durumuna geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup takip ederseniz ve ayrıyetten de bildirimlerinizi açarsanız sizlere faydası olur. Ayrıyetten Telegram'dan herkese açık kanalım var. Takip etmek isterseniz, katılmak isterseniz Borsacı İlkay yazdığınız zaman karşınıza çıkarım. Bu herkese açık bir kanaldır. Bu kanalda ne ayrıca var? Yani katıldığınızda ne artısı olur? Yani piyasanın durumunu anlatıyorum size veya terste kaldığınız bir hisse varsa veya merak ettiğiniz bir hisse varsa buraya yazıyorsunuz ve size kısaca müsait olunca kısa bir şekilde sizlere durumunu atıyorum. Ayrıyetten de ayda bir ayda iki de olsa ücretsiz bir şekilde bir tane hisse paylaşıyorum. Örnek olsun diye, referans olsun diye, anladınız mı? Şimdi zaten kanalımın geçmişi açık. Buradan zaten geçmişlere bakarsanız örnek herkese açık olarak Peker Gayrimenkul kalkmadan önce, bakın kalkmadan önce 1.28 1.30'larda paylaştım burada herkes açık olsun diye, referans olsun diye ve çok güzel ilerleyiş oldu. Biliyorsunuz zaten Peker Gayrimenkul takip edenler bilir. Burada ben 1.28 kırılmadığı sürece hissenin yukarısı var dedim. Ve gitti mi gitti. Tamam. Ondan önce AHES Gayrimenkul'ü paylaşmıştım. Gitti mi gitti. Tekrar düştü. Anladınız mı? Böyle bilgileri kaçırmak istemiyorsunuz. Takip edin. Ayrıca mesela bir de ayrıyeten Telegram'da VIP kanalım var. VIP kanalda neler yapıyoruz, neler yapmışız, neleri demişiz de gerçekleşmiş, onları da paylaşıyorum. Yani gerçekleştikten sonra atıyorum. Yani gerçekleşmeden önceki bilgilerimle beraber gerçekleştikten sonra burada mesela neler yaptım anlatıyorum. Mesela örnek 3 Temmuz'da Yeşil'e paylaştım. Takibimde artık listemize geldi. Takip edebiliriz. Tekrardan yayında dedim. Ve yeşil yatırımı VIP kanalında bu şekilde paylaştım. İlk alış yeri 1.44'e düştü. 1.44'ten hisse yukarı gitti. %15 ama dün de tavana gitti. Tavana gitti. Ne yaptı? %26'lık bir kar marjı bıraktı. Yani sizler de mesela faydalanmak isterseniz VIP kanalıma beklerim. Küçük bir ücret karşılığında VIP kanal alıyorum. Burada paylaşırım. VIP kanalında paylaşımlarım bu şekilde oluyor. Düşeceği yerleri yazıyorum. Çıkacağı yerleri yazıyorum. Biz genelde düşeceği yerlere alışlarımızı yazıyoruz. Kendiniz yazıyorsunuz alışları. Yani tutup da başkası gibi ya hesabını gönder işte çarpı 3 yapalım, çarpı 5 yapalım. Para falan gönderiyor. Sadece abonelik ücreti alıyorum ben. Küçük bir ücret alıyorum. Emin olun. Şu piyasada yaptığım çalışmalara karşı küçük bir ücrettir. Zaten VIP kanalım da geçmişlere açıktır. Geçmişlerimi görünce zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız.
Bu şekilde VIP kanalım. Yani alım yerleri, satım yerleri hepsini yazıyorum. Yani siz hisseyi aldınız düşüyor, çıktığınız zaman yükseliyorsa paranızı kaybediyorsanız hiç tanımadığınız kişilere para yedirmeyin. Gelin abonelik ücret alın, bir ay boyunca faydalanın. Yani bir ay bile olsa denemenizi tavsiye ederim. Şimdi gelelim Turex'e. Örnek mesela TUREX gibi hisselere yakalanmak istemiyorsanız <clears throat> VIP kanala katılın. Şimdi TUREX dolar karşısında arkadaşlar desteklerine yakın. Tamam, şimdi TL bazında da bakacağım. Biraz geniş çaplı bakayım bu hisseye. Çok yanar dönerli. Yani milleti malı yapıştırıyorlar, anladın mı? Yani bu hissenin gideceği varsa bile gitmeden soyuyorlar, soyuyorlar, anladın mı? Hani donuma kadar soydu derler ya, donunuza kadar soymadan götürmüyorlar. Affedersiniz biraz argo tarzı oldu ama ya işin açığı bu. Bu hisse tamam çok güzel yükseliş var. Bak şimdi bu hissenin dolar bazında %14, %13 civarı bir düşeceği yer kalmış. Hatta %5, %10, hatta bu hisse yarın var ya aşağı doğru çekilirse, bakın aşağı doğru çekilirse herhangi bir yerden yani düştüğü her noktadan tepki alabilecek yerde. Ama siz yine de %14'e kadar önlem alın. Çünkü %5'i var, hemen 6'da destek. Hemen bulunduğu yerde destek. %5'i var, %7'si var, %14'ü. Buralardan her yerden destek, tepki yapabilir. Tepki yaparsa ne yapar? %14, %20 ve %34'e kadar rahatlıkla tepki yapabileceği yerler var. Ama kalbin dayanırsa. Yukarıda da maksimum zorlayacağı yerde %63. Bak yapma potansiyeli var ha. Yapabilir. Şimdi TL olarak gelelim. Ama sen dayanabileceğin mi? Bak sen dayanabileceğin mi bu hisseye? O da önemli. Sen dayanabilecek mi? Dayanabileceksen tamam, sıkıntı yok. Ya adamlar artıdan bir anda aşağı tabana doğru basıyorlar ya. Öyle böyle değil ya. Acayip bir şey. Yani senden o malı almadan hele hele bir de stop loss koy, stop loss'lara bir de arkadaşlar piyasada ne var biliyor musunuz? Şimdi bazen ben işlem yapıyorum. Stop loss koyuyorum bazı hisselerde böyle BIST 100 falan değil, endeks dışı. Stop loss'u patlattıktan sonra yukarı götürüyor. Yani ne zaman birkaç tane denedim. Ne zaman stop loss koysam o stopu kırıyor. Tam o stop noktasına geldikten sonra geri yükseliyor. Yani artık senin cebindeki 100 TL'nin bile 50 TL'nin bile hesabını yapıyor adamlar. Önceden öyle değildi. Önceden tamam. Önceden de bozuktu piyasa ama ya şu an adilik çok dönüyor. Düzenbazlık çok dönüyor. Şimdi bak burası destek. Bak şuralarda destek. Bak burada destek. Kapattığı yer destek. 9.70.
Ondan sonra 9.40. Sen nereye kadar önlem alacaksın? Ya 8, 8.60, 8.5'a kadar önlem al. Bak 8.5'a kadar önlem alman lazım bu hissede. Şöyle bir de yakın zamanda bakayım. Bak şimdi günlükte bakalım. O haftalıktı. Bak buralar destek değil mi? Şuraya kadar önlem alacak. Bak bura. 8.80, 8.80, 8.5'a kadar önlem al buralarda. Ya şuralardan da tepki alır. Bak 9.80'den tepki alır. Bu kapattığı yerden de tepki alır. 9.5'tan da tepki alabilir. Ama sen 8.80'e kadar yayman lazım. Yayarsan güzel tepkisi olacak bu hissenin. 11.70. Ondan sonra 12.40. %20'si var dedik değil mi? Bak şurada bak yüzdeyi düşerken bir kap boşluğu bırakmışlar bak görüyor musun? Burayı doldurmak isteyebilir. 13.5. İsterlerse bu hisseyi 15 lira ve 17 liraya kadar yükseltebilirler. 17 liraya kadar tepkisi olur görünüyor. Ha, uzun vadede en kötü baskılacağı yerlerden bak bu artık tepki yapar. Tepki bunda hedef değil bak. Bak bu tepki. Tepki yaptıktan sonra bak bu hissenin eğer isterlerse bak isterlerse tepki yapacak. Yaptıktan sonra bakın tepki yapacak, yaptıktan sonra sadece olay bir yakın zamanda bir tepki yaptı, yükseltti, geri boşalttılar ya. Gün içi bir tepki yapa yapa düşürmek isterlerse o zaman ayrı. Bak şurada hani yükseltirken bile düşürek kalka düşe kalka düşe kalka götürmüşler ya. Bunda da mesela hafif tepki yapıp indirdiler. Hafif tepki yapıp indirdiler. Hafif tepki yapıp indirirlerse 5.5'a kadar indirebilirler. Bak 5.5'a kadar düşebileceği yer var. Dikkat etmek lazım. Yani sen bunda ne yapacağını biliyor musun? Kar görünce ya Allah bereket versin ya da kar görünce zincir emiriniz ya da stop loss'unu kar koyduktan sonra karın üstüne koyman lazım. Yani düşerse bile sen kardan zararın olması lazım. Mesela maliyetine geldi. Sen örnek kaç 10 lirada 10.5'da aldın. Bu hisse gitti 11 lira. 11 liraya çıktı mı abi? 10.80'e, 10.60'a, 10.80'e falan stop loss'unu koyacaksın. 11'in üstüne koydu mu? İzleye izleye devam edeceksin. Bir anda aşağı basarlarsa sen ne yapacaksın? Kardan zarar olmuş olacak. Anladın mı? Zararın olmayacak. Kardan zarar. Bazı kişilere görüyorum. Ya hocam zarardayım. Ya neyden zarardasın? Kardayım ama işte 20 bin kar varken 10 bine sattım. Ya o zarar değil ki. Sen cebinde 10 bin yine var mı? Var 10 bin TL.
Ya adam o gördüğü rakam da artık zarardan görüyor. Yani sen örnek 100 bin bağladın, %10 kazandın, %20'ye gitti. Sen %20'de satmadın, 20 bin kar gördün, satmadın. Ne oldu? %10 bir daha düştü, 10 bin kar var. E hocam zarardayım. E nasıl zarardasın? 100 bin bağladın, 110 bin. Kardan zarar. Artık ona bakmayacaksın. Kardan zarar bile olsa vereceksin. Sen kar ettin mi sonuçta? Net de kar ettin. Ona bakacaksın. Polemiğe girmeyeceksin. Bak iki seçeneğim var. Al günüm ver günüm. Ya da riske atacaksın. Riske atarsan da bu hissenin sağa solu belli olmaz ama tepki yapacağı yerlere yaklaştı. Ama daha sonra tepki yaptıktan sonra ya da gün içi tepki yapa yapa düzenbazlık çevire çevire bak görüyor musun? Burada var geleceği düşeceği yer görünüyor yani. 5,5 liraya kadar düşürebilirler. Dikkat etmek lazım. Çok yanar dönerli. Tamam, Turex'in durumu bu şekilde arkadaşlar.